Merhabalar, ismim Şifa. Yaklaşık 11 yıldır Perfect English'teyim. Öğrenci işleri koordinatörüyüm. Öğrencilerin eğitim planları, grup planları, eğitime dair arka plandaki tüm işlerini yürüttüğümüz bir süreçte birlikte çalışıyoruz. Şimdi YDT dediğimiz sınavla ilgili sürece girmemiz gerekirse biliyorsunuz ki bir üniversite hazırlık süreci eğitimi, bu noktada dil alanından sınava girmek isteyen, dille ilgili bir şeyler yapmak isteyen öğrencilerimize verdiğimiz bir eğitim sistemi. Bu noktada YDT kısmı ile ilgili bir eğitim sistemimiz var bizim. Geri kalan alanlara herhangi bir eğitim sürecimize girmiyoruz. YDT'de neler yapıyoruz? Öğrencileri sene başından sene sonuna sınav sürecine kadar yapmış olduğumuz bir hazırlık sürecimiz var. Bu süreç içerisinde hafta sonları eğitimlerimizi yürütüyoruz. Haricinde hafta içlerinde öğrencilerimiz online olarak alabilecekleri telafi dersleriyle destek sağlayabiliyoruz. Bu dersler içerisinde yine hocalarımız alanında uzman olan, sınava hakim, sınav sistemine hakim, yıllar içerisinde yapılan değişikliklere göre de öğrencilerimize sınav sisteminde yapılan değişiklikleri entegre ederek sisteme uygun bir şekilde devam ediyorlar derslerine. Materyallerimizi, kaynaklarımızı zaten aynı şekilde veriyoruz. Bu süreç içerisinde öğrencilerimize destek olarak nasıl ders çalışmaları gerekiyor, tercih dönemindeki süreçleri nedir, hangi bölümde nelere dikkat etmeleri gerekiyor, tercih edecekleri bölümlerin içeriği nedir? Bunlar arasında da yine aynı şekilde öğrencilerimize yardımcı olabiliyoruz. Çünkü öğrencilerimiz geldikleri zaman kafaları çok karışık oluyor. Genel olarak baktığımızda dil tercih etmek istiyorlar fakat hangi bölümü neye göre tercih etmeleri gerektiğini bilemeyebiliyorlar. Bu noktada da biz öğrencilerimize verdiğimiz eğitim sisteminde aynı şekilde arka planda destekleyebiliyoruz ki daha bilinçli bir şekilde hazırlanabilsinler. Neye göre netlerini oluşturacaklar, hangi bölümlere daha sıkı çalışacaklar. Bu noktada biraz daha hizmet sağlayabiliyoruz açıkçası, destek sağlayabiliyoruz. Perfect'i neden tercih etmeli öğrenciler, özellikle YDT öğrencileri? Bir defa burada biz dershane mantığında bir sistemde eğitim vermiyoruz öğrenciye. Tamamen sınava hazırlık şeklinde bir sistemde bu sınavda neler çıkıyor, nelere nokta atışı yapması gerekiyor öğrenciler. Bu husus üzerinde hocalarımız öğrencilerimize destek sağlıyor. Kullanılan materyaller yine aynı şekilde yıllar içerisinde değişen, yeni sınav sisteminde değişiklik varsa şayet buna göre öğrencilerimize destekleyebileceğimiz materyallerle, piyasadaki güçlü materyallerle aslına bakarsanız bir eğitim sağlıyoruz. Dolayısıyla öğrencinin gelişimini en baştan itibaren elimizde tuttuğumuz zaman ve düzenli bir katılım sürecinde eğitimine düzenli bir şekilde devam eden öğrencilere baktığımızda aslında hedefleri yakalamış olabiliyoruz.
Sene başı itibariyle daha düşük nette olacak öğrenciler çok normal bir şekilde. Altyapısında bir seviye tespitle zaten destekleyerek bu gruplarda eğitimimize devam ediyoruz. Sene içerisinde yapmış olduğumuz deneme sınavları, tarama sınavlarıyla da öğrencinin gelişimini an be an takip ettiğimiz için de neyde eksik olduğunu, hangi konularda sıkıntı yaşadığını öğrenci daha kısa sürede alabiliyor. Dolayısıyla bu noktalara nokta atışı yaparak hocalarının da desteğiyle eksiklerini tamamlayabiliyor ve sene sonuna geldiğimizde sınav sürecine artık hazır olan dediğimiz öğrencimiz de hemen hemen istediği netleri, son yaptığımız sınavlarda çıkardığı netleri normal esas sınavda da çıkartabilecek duruma geliyor.